Burası Türkiye Ardahan, Gürcistan sınırı, Gürcistan sınırındayız. Et, Aktaş Et Mangal, et mangal yapıyoruz. Turistler bizim canımız, ciğerimizdir. Çok seviyoruz.
I love you.
Ha?
Mangal.
Konuştu.
Aktaş Et Mangal.
Hı hı.
Çeşitlerimiz bunlar.
Aha.
Kuzu, köfte, sucuk, köfteler, dana etlerimiz hepsini kendimiz yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Aha.
O da tavuk, kuzu, kuzu, bunlar hep kuzu etleri.
Aha. Hı hı. Ah.
Böyle. Müşterilerimizi seviyoruz. Müşterilerimiz başımızın üzerinde.
Okay. Sen sen.
Erkan abi.
Sen.
Al.
Bu ciğer, ciğer, kuzu ciğeri.
Kuzu ciğer, ciğer.
Ciğer, okay.
Bomba.
Bomba. <laughs>
Abi şu paketi ellerini yollayın, değerlendir hadi.
Merhaba. Ha, merhaba.
Merhaba, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin.
Teşekkür, teşekkür. Oo, çok güzel. Woo.
Izgara, mangal.
Mangal, çok güzel. Ha, eyvallah. <laughs>
İbrahim, gel abimle bir konuş. Bak Ukrayna, Ukrayna'da o kadar.
Hello, Mal <laughs>
Ukrayna'da okuyor, okuyan oğlum.
Ukraine, oh, English, huh?
Peki hoş geldin. Biraz konuş.
Oo.
Bak bunlar tavuk, bunlar köfte.
Aha. Teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Türkiye.
Woo. Teşekkür, teşekkür.
Aktaş Et Mangal, Aktaş Et Mangal.
Ardahan, Ardahan.
Ardahan.
Aktaş Et Mangal Ardahan.
Ardahan.
Oo, çok güzel, çok güzel. Türkçe seviyorum.
Teşekkürler.
Oo, eyvallah. <laughs> Thank you, thank you. Arigato gozaimasu. Teşekkür.
Welcome şu an Ardahan Aktaş Et Mangal. Welcome.
Wow, çok güzel, çok güzel. Wow.
Afiyet olsun.
Ustad, seviyorum. <laughs> Güle güle, bye bye.